Bugün tabii içimizi acıtan bir başka gelişme. Ne olup ne bittiğini anlayamadığımız Hakan Tosun dosyası. Yani inanılır gibi değil. Dün geceden itibaren şaşkınlıklar içerisindeyiz. Sadece biz değil, kendisi ve ailesi de şaşkınlıklar içerisinde. Bir gazeteci meslektaşımız dün yayında anlatmıştım. Ben yayını kapattıktan sonra ne yazık ki ölüm haberi geldi. Bugün kendisiyle ilgili bir taziye çadırı açıldı cemevinde. Yarın cenazesi kaldırılacak. Yani her şey 48 saat içerisinde oldu. Görüntüler bu arada geldi. Görüntüler şöyle. Görüntüleri verirken anlatmaya devam edeyim. Yani bir akşamüstü gördüğünüz üzere bir kuytuda kıstırılmış ve iki kişi tarafından darp edilmiş bir genç adamdan bahsediyoruz. Bakın böyle normal kendisi yürürken ederken hani deniliyor ki yok o ona laf atmış, öteki ona laf atmış falan, öyle bir şey yok. Son derece sakin bir gece. Bu iki kişi gözaltında şu anda, şüpheli iki kişi zaten görüntülerde de var. Bu iki kişi ve görüntülerle ilgili dosyanın içerisinde de zaten fotoğraflarda da gözüküyor. Bugün şöyle göstereyim. Umut Taş'tan yazıyor. Esenyurt'ta Hakan'a olan saldırının olduğu yerdeyim diyor. Oraya gitmiş Umut. Dün servis edilen görüntüdeki olay yeri ve örgüsü tamamen yanlış. Görüntünün ilk başındaki yer Hakan'ın oturduğu ve yanına gelip konuşulduğu, saldırıldığı dönem diye söylenen yer aslında son nokta. Yani bununla da ilgili bir dezenformasyon başlamış durumda. Hakan oradan kalkıp yürümeye devam ediyor. Aksine o devam etmiyor, aksine o noktaya atılıyor. Her şeyin bittiği yer orası. Hakan'a saldıranlar en son o noktada bırakmışlar onu. O noktayı da yakından gören iki kamera var. İkisinin de görüntüsü yok, kullanılmamış. En uzak noktada bulunan çiğ köftecinin kamera görüntüsü servis edilmiş emniyet tarafından. Peki diğer görüntüler nerede diye soruyor. Buyurun, mekan burası. Bakın iki tane kamerayı gösteriyor. Biri bu, diğeri de bu. Bu kamera görüntüleri nerede? Biz neden sadece az önce ekrana getirdiğim şu görüntüyü görüyoruz? Yani aslında olayın bittiği, Hakan'ın vahşice dövüldükten sonra atıldığı noktayı görüyoruz. Ondan sonrasını ve oradaki olay örgüsüne dair görüntüleri neden görmüyoruz diye soruyor. Son derece haklı bir soru. Sadece o değil, Hakan'ın kız kardeşi de aynı soruyu soruyor.
Evet, görüntüler açığa çıktı. Bizim bilgimiz dışında bir açığa çıktı. Avukatımızın da haberi olmadan açığa çıktı. Lakin şöyle bir şey var. Zaten karşı tarafın vermiş olduğu savunmasında çok farklı beyanlarda bulunmuştu. Kendi kendilerini yalan söylediklerini, hiçbir şekilde doğruluğun olmadığı o görüntülerle çıktı. Soruşturma devam ediyor. Burada en üzücü şey şu: abimin darp edilip dönüp tekrar darp edilmesi. Burada bir şeye mi şahit oldu? Orada bir şey mi gördü? Çünkü bir gazeteci kimliği var abimin. Her an kamerasıyla Her an her şeyin farkında olan bir insandı. Orada bir şeye mi şahit oldu? Orada bir alışverişe mi şahit oldu? O arabayla motorla bir şeyler mi veriliyordu? O yüzden mi bu kadar bir şeyleri saklamaya çalıştılar? İlk günde söylediğim gibi kim neden koruyor bu insanları? Bunlar neyi kapatmaya çalışıyorlar? O 24 yaşında ve 18 yaşındaki gençlerin arkasında kim var? Onlar kimin maşası? Bunlar çok büyük soru işaretleri. Ama avukatlarımız bunların hepsinin detaylarını, soruların cevabını verecektir. Orada görmemesi gereken bir şey gördü abim. Ve o yüzden de ilk önce darp edip dönüp tekrar darp etmek istediler. Öldürmek istediler. Canına kastetmek istediler. Amaç buydu. Bu da bu kadar intikam dolu bir şeyse organize olduğunu düşünüyorum. Yani burada sadece sokaktan geçen bir insanı darp değil. Bu zaten ilk önce darp etmek, hırsızlık vesaire gibi ama ne kamerası, ne telefonu, hiçbir şey verilmedi bize. Üstündeki kıyafetlerine dair hiçbir şey alınamadı. Yakınında 2 tane özel hastane, bir tane devlet hastanesi varken 2,5 saat bekletilip neden diğer hastaneye götürüldü? O hastanede bazı şeyler daha mı kolay olacak? Bir sürü soru işareti var ama biz her sorunun cevabını öğreneceğiz.
Evet, inşallah öğreneceğiz diye düşünüyorum. Çünkü orası Esenyurt ve Esenyurt aslında Türkiye'nin suç haritasının bir numaralı ilçesine dönüşmüş vaziyette. Deminden beri Murat'ın anlattığı, işte Sözcü gazetesinin bugün tetikçi çeteler, tetikçiler bir istihdam alanına dönüştü haberi. Hepsi Esenyurt'ta yaşanıyor ve Hakan da orada katledildi, orada öldürüldü. Gerçek bir cinayet işlendi yani sizin anlayacağınız. Paylaşımların güzelliğine bakar mısınız? İnsanından hayvanına, ağacına kadar bütün ülkeyi getirdikleri hal bu. Büyük bir sıkışmışlık hissi. Evet, tam da öyle. Yaşam savunucusuydu. Önce işte dediler ki acaba bir takım şirketler mi şey yaptı ya da belki de kız kardeşinin söylediği senaryo da doğru olabilir. Belki de gerçekten görmemesi gereken bir şey gördü Hakan Tosun. Bizim toprağımız evlat gibidir. Nasıl bebekleri büyütüyorsak bu ağaçları, bu doğayı da öyle büyüttük. Geldiler ve tapulu mallarımıza el koydular diyor. Hatay Samandağ'a bağlı Kurtdere Mahallesi'nde yaptığı çekimler. 6,5 dakikalık bir belgesel. Böyle şeyler yapıyordu. Bunları kayda geçiriyordu. Rasim Ozan Kütahyalı iki tweet attı. İnanmayacaksınız ama gazeteci Hakan Tosun cinayeti hiç normal değil. Sermayenin çevre ve tabiat katliamlarına dair haberler yapıyordu. Dövülerek katledilmesi anormal ve alçakça bir durumdur. Bu iki tane çocuğun işlediği bir cinayet olamaz. Patronların tetikçi tutarak yaptığı bir iş gibi gözüküyor diyor Rasim Ozan Kütahyalı. Bahadır Özgür, Timur Soykan ve İsmail Saymaz, bu cinayeti iyi araştırmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bu konuda en şuurlu gazeteci Bahadır Özgür, Kemal Türkler cinayetine benziyor bu olay. Kemal Türkler cinayeti de sağ sol kavgası gibi gösterilen bir patronlar talimatıydı diye yazmış. Çok enteresan. Rasim Ozan Kütahyalı'nın da bu topa girmesi, bu cinayetle ilgili aydınlanma talep etmesi ve bir takım iddiaları Gündeme getirmesi gerçekten çok dikkat çekici. Acaba hani neyse, o sorumu kendi kafamın içinde sormuş olayım. Siz de zaten kendi kafanızdaki birçok soruyu sormuş oluyorsunuz diye düşünüyorum. Hakan'a veda ediyoruz yarın. Evet, haklısınız. Hepiniz gibi ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bir kez daha iyiler gitti. Böyle oldu bu dünya. Hep iyiler gitti, hep iyiler gitti, gene iyiler gitti. Bir başka şaibeli cinayet Güllü ile ilgiliydi. Daha doğrusu ölüm diyelim, cinayet demeyelim. Çünkü bugün adli tıp raporu açıklandı. Kesin ölüm nedeni belli oldu Güllü'nün. Zehire rastlanmadı hiçbir şekilde vücudunda, darp ve bir cebir izi bulunmadı. Kanında 5,53 promil alkol tespit edilmiş. Sürüntü ve tırnak örnekleri de başkasına ait bir DNA'ya rastlanmamış. Demek ki biri itmemiş, böyle bir şey olmamış, bir itiş kakış yaşanmamış. Güllü ile ilgili olarak da aslında fotoğraf netleşiyor. O da yani gerçekten de hani son derece tatsız bir şekilde gitti gördüğünüz üzere Güllü. O da genç bir kadın. Rojda özel bir bilgiye ulaşmış. Güllü'nün oğlu ve avukatı Kobra Murat hakkında bir suç duyurusunda bulunuyorlarmış. Tuğberk Yağız, Hamza Gülter. Niye? Çünkü Kobra Murat'ın bu dosyayla ilgili yanlış bilgileri dezenformasyon amacıyla yaydığını düşünüyorlar. Asılsız ve yanıltıcı bilgiler yaydığı gerekçesiyle şöyle bir dosya hazırlanmış ve Güllü'nün oğlu ve kızı bu şekilde başvuruda bulunmuşlar. Kobra Murat'la ilgili bir suç duyurusu yapmışlar. Asılsız bilgiyi yaydığı gerekçesiyle.